Nevinin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Azerbaycan piraşkisi yapacağım arkadaşlar. Azerbaycan piraşkisi için 1,5 kilo undan ben size bahsedeceğim. Tabii ki siz bunu artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. 11 gramlık maya gördüğünüz gibi. Bir de 2 çay kaşığıyla bir, yani tatlı kaşığı diyeyim ben size. Bizde çay kaşığı deniliyor, size tatlı kaşığı. Tatlı kaşığıyla bir tuz koyuyoruz arkadaşlar. Bunu güzelce bir tarafa yapıyoruz. Burada da kavanozda ben ılık su yaptım arkadaşlar. Bunu hamur kıvamında yoğuracağım. Tabii ki çok sert olmayacak, kıvamında size göstereceğim. Sizde hamur kızartması deniliyor, bizde peraşki deniliyor. Çünkü içinde bizim hamur kızartmalarımız sade değil. Peraşkilerimizin içinde patates oluyor. Kenarda ocakta şu anda benim patatesim de haşlanıyor. Onu da hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze patateslerim de haşlanıyor. Haşlandıktan sonra bunun suyunu süzeceğim. Patateslerimi güzelce pul biberle, tuzla güzelce ezeceğim. İçine de azıcık tereyağı koyacağım. Bundan sonra bunları güzelce karacağım. Sonra güzelce hamurlarımız kabaracak. Diğer işlemleri de size hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz böyle ele yapışacak bir şekilde olacak. Çünkü elimizi azıcık yağlayacağız ya bu hamurlarımızı, yani küçük küçük kündelerken ve açıp da patates koyarken. O yüzden yumuşak olacak. Yumuşak olursa hem yağ canına çok çekmez. Hamur sert olunca yağ içine çekiyor. O zaman yağ tadından yenilmiyor. Ama yumuşak olursa hemen kızarır. Böyle güzelce pofidik olur hem de. Hem de çok nefis oluyor. Kıtır kıtır oluyor arkadaşlar. Hamurunuzu yumuşak tutun. Hatta hamurumdan kalırsa küçük bir ekmek yapmayı da düşünüyorum. Ama tabii ki benim eşim bunu çok sevdiği için bol bol yap dedi. Tabii ki hamurum daha az oldu. Belki de yapmam. Bir dahakine size tereyağlı, tereyağının tortası, hani tereyağının erittikten sonra tortası çıkıyor ya arkadaşlar, ondan nefis bir ekmek yapacağım. Ama şimdi piraşkimize geri dönelim. Şimdi hemen hamurumuzu kabarmaya koyuyoruz. Kabardıktan sonra diğer işlemleri size sunacağım inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabarmış. Burada da patatesimizi ezdik. İçine de birazcık tereyağı koyduk. Hemen patatesimiz soğumasın diye güzelce üstüne kapağını koyuyorum. Çünkü hamurumu daha toparlamam lazım. Şimdi arkadaşlar hemen hamurumu böyle böyle toparlayacağım. Buraya künde şeklinde koyacağım. Kendim çektiğim için arkadaşlar bir bir göstereceğim size. Böyle çekerek göstereceğim. Hamur kızartmasını bilen zaten bayanlarımız ben ne yaptığımı anlayacak arkadaşlar. Hemen bir tanesini yapıyorum ve size gösteriyorum. Tavada yağımı koydum. Kızartma tavamı koydum. İçine de yağımı koydum. Hemen hızlı bir şekilde hamurlarımı düzenliyorum. Kızartmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tanesini hazırladım, koydum. İkinciyi de böyle göstereyim ben size. Bu kısmından koyacağız böyle. Buradan da böyle arkadaşlar. Tabii ki burasını çift elle olunca daha iyi oluyor da. Burayı bir güzel birleştiriyoruz arkadaşlar. <laughs> Tabii ki bu biraz düzensiz oldu arkadaşlar. Hemence böyle yapıyoruz. Böyle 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 düzeltiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bunu köşemize alıyoruz. Şimdi elimi azıcık yağlamadım diye yapışıyor arkadaşlar. Böyle tek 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 kızartacağım arkadaşlar. Kızarttığımda da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kızartma tavama koydum. Hamurlarımı da güzelce içine koydum. Hemen kızartmaya başlıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, tek tek hepsini güzelce inceliğinden anlatmak isterdim ama kendim yaptığı için o yüzden öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane kaldı. Yağım da hala bitmedi. Hemen buraya geçiyorum. Böyle süzgece koyuyoruz. Yağlarının sızmasını, altına bir tabak koydum. Sızmasını sağlıyoruz. Ondan sonra tabağımıza koyacağım. Servisini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piraşkilerimiz pişti. Sonra bir peçete serdim tepsimin içine. Güzelce içine koydum. İyice yağlarını salsın diye. Zaten yağ olmuyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Kıtır kıtır. Hatta bakın, çok güzel kıtır kıtır oluyor. Nefis oluyor. Yanına güzelce acı sos da yapabilirsiniz. Evinizde sosunuz yoksa. Salça azıcık sulandırıyoruz. İçine pul biber, karabiber, tuz katıyoruz. Güzelce onu ketçap haline getiriyoruz. Güzelce bandıra bandıra yiyoruz. Hatta ketçapla da çok nefis oluyor. Benim eşim ketçapla seviyor. Yoğurtla seviyor. Yapanlar inşallah memnun kalır. İnşallah çok severler. Nevin'in mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olup destek olmayı unutmayın.